Ne oynayacağız bugün Arda abisin bir taneleri?
Saklambaç.
Saklambaç. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. İstediğin zaman katılabilirsin. Gördüm. <laughs> Üçünüzü birden. Sobe. Ya yine sobelendim ya. Ya siz olmasanız hayat geçmez. Siz çok siz. Gördüm Doruk sobe.
Ne oldu? En son beni gördün ne oldu? Ya hala video mu çekiyorsun?
Şimdi ben mi ebe olayım yoksa Öykü mü ebe olsun? Kim ebe olsun?
Ben yapıyorum.
Tamam sen ebe ol. 30'a kadar yavaş.
Biliyorum.
Herkes buraya saklandı. Burada sessiz olun. Arkadaşlar ya buraya saklandık. Öykü Elsa kıyafetiyle onu kapattı. Elsa hastasıyım yani. Gerçekten. Bunlar benim bir tanelerim ya. Tamam. Bizi görmedi. Ya ama ya.
Oradan baktım sizi bakabilirsin. Gördüm oradan. Merhaba.
Ben başka yere saklansaydım. Beni mi gördün önce?
Önce seni gördüm, sonra seni gördüm.
O zaman Öykü ebe.
Tamam, o senin şu kolundan arkasından sonra seni gördüm. Hemen hemen.
Öykü ebe. 20'ye kadar yavaş sesle.
Hayır. Hadi gel.
20.
Ben çok ama çok kalın bir ağaç biliyorum.
Buraya saklanacağım.
Oradan baksan iyi olur.
Öykü sobe.
Önce
Baksana sobe ipucu verdi Ediz. Doruk kaldı. Doruk daha bulmadı. Doruk keşke çıkmasaydın.
tek beni bulamadınız. Tek beni bulamadınız.
Hayır Ediz ebe.
Hayır. Seni buldum. Seni buldum.
Ediz ebe.
O kaydıran arkası yer bulamadım.
Hadi saklanın.
Hemen bitebilirdin. Öyle hızlı sayabilirdin. Çocuklar ben oynayabiliyordum. Saklanamadın. Ay, tek Ben orayı buldum. Aman.
Arkadaşlar. Yok. Şimdi gelin. Ya hayır ya. Doruk mu ebe?
Ya bir de öykü evi olsun ya. Ben alayım mı? Hayır.
Gruplu saklambaç oynayalım mı?
Ha?
Gruplu saklambaç. Biz Öykü'yle sayalım. Siz de ikiniz sayın.
Tamam.
Olur mu?
En güzel oyun. Evet, tutar ki elektrik takmasın.
Gruplu oynayalım. Biz Öykü'yle grubu, siz de ikiniz.
Tamam, biz de arkaya saklasın artık.
Ha, söylemeyin, biz ikimiz sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan ebe. Öykü, var mı bundan başka istediğin bir oyun?
Bunu bir oynayalım.
Tamam. Şimdi ayrılıp aramamız lazım. İki kişiyiz. İkimiz de arayacağız. Yoksa ebe olacağız bir daha. Gördüm, gördüm, gördüm. İkisi de ağacın arkasında.
Sobe, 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 sobe. Oradan gözünüz artık baktık.
Tamam.
Saydınız, orada geziniyordunuz. Ne oldu, bir yere saklandınız.
Şimdi siz sayıyorsunuz.
Sonra oradan bakınızı çıkardınız. Gel gel.
Şimdi siz sayıyorsunuz ikiniz.
Yavaşça çıkardım.
20'ye kadar.
Tamam.
Hadi. Nereye? Siz sayın sesle. Yavaş. Buldum nereye saklanacağım. Arkadaşlar. Benim gözümden sıkıldım gitti. Çıkma kafanı eğ. Sabe, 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 sabe. Sabe.
Sobe, sobe dedik ki.
Ben sobelememsem ne olur? Sobelemeyim.
Ya önemli olan eğlenmek ya. Biz biraz daha zorlaştırmak için yaptık, evet.
Zaten takım arkadaşım ne olmuş? En son ben de ebeleyim.
Evet, önemli olan eğlenmek.
Takım arkadaşım hiç ebelemeyeceğim.
Hayır, ben biraz zorlaştırmak için yaptım.
Tamam, şimdi yer değişiyoruz.
Ama saymıyorum. Ama saymıyorum.
Tamam, iki el oynadık. Tamam, şimdi biz Arda'ylayız. Hadi.
Tamam, biz ikimiz sayalım.
Tamam.
Hadi.
Hadi gel.
Siz ikiniz saklanın. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Ama sesli saymamız lazım ki duysunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sola, saklanmayın be. Ha, şimdi ayrılıp arayacağız. Oynamak ister misin bizimle?
Bu da yanlış çocuk.
Yanlış bulursam bir daha saymak zorundayız.
<laughs> Gördüm sizi.
Gördü. Sabredis.
Sobe. Sobe.
Bravo Doruk.
Sobe.
Siz sayıyorsun.
Saklambaçı yaptım.
Sıra sizde. Hadi dostum.
Bir şey söyleyebilir miyim ben? Ben bundan sıkıldım, başka bir şey yapacağım.
Bu son tur olsun. Bir kere siz sayın.
Tamam.
Bu son tur hadi.
Benim zaten ders başlayacak biraz sonra.
Evet, hızlı ol. Bu tur bir kere siz sayın.
Ondan sonra video bitsin çünkü ben 4 dakika oyundum ben.
Biz de saklanalım ne olur. Bu tur siz sayın lütfen.
Tamam.
Biz de bir kere saklanalım ikimiz. Bakalım bulabilecek misiniz? Haydi.
30'a kadar.
25'e kadar. Başlamadı, bir dakika. Tamam. Nereye saklansak? Ya. Bu ayrı saklanalım.
Sobe. Yaşasın.
Nasıl görmedim ya?
Ya.
2-0. Ama sana Arda abi Bu sefer ben yendim.
Bravo. Hayır. Hadi başka bir şey oynayalım.
Ha, tamam.
Ben de anlamadım nasıl görmedin.
Ben de anlamadım. Özür dileyelim mi? Özür dileyelim mi? Özür dilerim ben.
Hadi.
O beni korkuttun ayrıca.
Özür dilerim, tamam. Hadi şimdi ne oynayalım? Yakar top ya da başka bir şey oynayalım mı? Ne istersiniz?
Yakar top.
Yakar top oynuyoruz hadi.
Yakar top.
Topu getiriyorum.
Yakar top. Hadi.
Buyurun. Yanlışlıkla videoyu kapatıyordum. Bay bay, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.